Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size dört beş yaş için uygun olacak şekilde bir eşofman takımı diktim oğlum için. E, diz yapmaz kumaş kullandım. Yaklaşık yarım kilo olarak aldım. Kilo hesabı alıyorum ben kumaşları. Yapımı kolay. Pratik dikimden dikeceğiz. Hadi başlayalım. Kumaşımı dörde katladım. E, ve kat yerine oğlumun kullandığı, şu an kullandığı eşofman altını aldım. Arkasından katlayarak, önünden değil arkasından katlayarak kumaş katıma yerleştiriyorum. Ve ölçüsünü alıyorum sabunla. bir buçuk santim pay verdim. Biraz fazla verdim çünkü çok az, e, bol olmasını istiyorum. Yani bol olmasını istiyorum diyeyim. Çünkü hemen büyüyorlar. E, ölçümü aşağıya bana gelecek. O yüzden, e, birebir aldım. E, belini de biraz kemer olacağı için orayı da hmm, gördüğünüz şekilde aldım. beş santim kadar da kemere gelecek. Ölçüsünü aldığım yerlerden kumaşımı kesiyorum. Katlı olan kumaşımı yine aldım. Kemer keseceğim. Kestiğim eşofman altını üzerine yerleştirdim. Boyunu aynı kestiğim ölçüde alacağım. Enini de üç santim, e, kemer kullanacağım için, lastik kullanacağım için bir santimde dikiş payı vererek yedi santim olarak hesaplayıp kestim. Yine kumaşımı dörde katladım. Oğlumun giydiği böyle bir sivit var. Yani şu an kullanıyor. Onu tersinden katlayarak yine kumaş katıma yerleştirdim. E, hafif biraz büyük olmasını istediğim için yine bir buçuk santim pay vererek kenarlarını kestim. Altında çok az uzun kestim. Biraz kısa geliyor. Yine altına, e, kullandığım sivit gibi ribana gelecek. Kollarının ucuna da ribana gelecek. Gördüğünüz gibi ölçümü aldım. Yani büyük olmasını istemiyorsanız siz birebir kesebilirsiniz. Büyük olmasını istiyorsanız kenarlardaki paylardan birer santim fazla verebilirsiniz. Benim gibi. Ölçüsünü aldığım yerlerden kesiyorum. Pay vermeden kesiyorum. Zaten biraz fazla pay vermiştim. Ön parçamı aldım. Boyun oyuntusunu vereceğim. E, kumaşımı ikiye katladım. E, birbirine denk getirdim ve boyun oyuntusu için üç santim ölçtüm. E, ve çizdim aynı bu şekilde ve kol oyuntusu için pot durmasın diye yarım santim kadar içeriden kesiyorum.
Kalan kumaşımı tekrar dörde katladım. Kolumun dışından yine sivitimi dışarıdan katlayarak e, kumaş katına kolumu yerleştiriyorum. Yine fazladan bir buçuk santim pay vererek kollarını kesiyorum. Uçlarına yine ribana gelecek. O yüzden fazla uzatmak istemedim. Kolu tam hizasında ölçü aldığımız için onun payını sonradan verdim. Gördüğünüz gibi yine bir buçuk santim dışarıdan ölçtüm. Ölçtüğüm yerlerden e, kumaşımı kesiyorum. Bu diktiğim eşofman takımı için yarım kilo kumaş tam yetti. Diz yapmaz, tekrar söyleyeyim, diz yapmaz e, kumaş diye geçiyor. Penye kumaş. Yine kol oyuntusu için e, ön tarafına yarım santim çizip oradan kesiyorum gördüğünüz gibi ve çit atıyorum. Ön tarafı belli olsun diye. E, dikime geçiyoruz. E, yalnız pantolonun e, ön oyuntusunu vermediğim için bel oyuntusunu onları şimdi veriyorum. E, üç santim kadar bel oyuntusu verdim. bir santim de A kısmından oydum. Gördüğünüz gibi kesiyorum ve dikime başlayacağız. Kesim işlemim bitti. Dikime başlıyorum. Kumaşlarımı yüzü yüzüne bakacak şekilde yerleştirdim. Gördüğünüz yerlerden önce düz dikiş, sonra da zikzak dikişle diktim. Aynen. Ondan sonra pantolonumuzu kapatıyoruz. Gördüğünüz yerlerden birbirine eşitliyorum kaymasın diye. Ondan sonra da yine düz dikiş ve sonrasında zikzak dikişle dikiyorum. Neredeyse pantolonumuz bitmek üzere. Kemerine başladım. Kemer için yine düz düzü düzüne bakacak şekilde yerleştirdim. Kenarlarını kapattım. Ondan sonra da dikiş yerlerinden ve pantolon dikiş yerlerinden eşitleyerek çok az küçük bir lastik girecek kadar yer bırakarak düz dikişi de dikiyorum. Lastiğimizin dikilmiş hali böyle. Lastiğimi de üç santim olarak kullandım. Ölçüsünü alıyorum. Ee, gördüğünüz şekilde, yani çocuğu ölçmeye gerek yok. Gördüğünüz şekilde ölçü alabilirsiniz her pantolon için. Ölçümü aldıktan sonra ucunu çatal iğneye geçiriyorum. O dikmediğim çok az kısa mesafeden lastiğimi geçiriyorum. Yani düz olduğuna emin olun. İçinde lastik dönmesin. Sonra kontrol ettikten sonra ucunu, lastiğimin ucunu birbirine dikiyorum ve o yeri de kapatıp zikzak geçip pantolonumu bitiriyorum. Ee, en son ayak ucu ribanamızı yapacağız. Onun için ayak ucumuzun ölçüsünü alıyoruz. Paçamızın ölçüsü yirmi yedi santim çıktı. Benimki yirmi yedi santim, sizinki ne kadar çıkar e, hesapladıktan sonra çıkan sonucu sıfır nokta sekiz ile çarpıyoruz. E, benim çıkan sonuç yirmi bir nokta sıfır altı ama ben biraz daha dar olmasını istiyorum. Paçasının ayağından çıkmasını istemiyorum. O yüzden on sekiz santim olarak kullandım. Enini de sekiz santim olarak hesapladım.
bir santim de dikiş payı verdim ve dokuz santim olarak kestim. Boyunu da yine dediğim gibi on sekiz santim yaptım. Ölçüsünü aldığım yerlerden ribanamı kesiyorum. Gördüğünüz gibi ribanayı kapatıyorum. Tek tarafından düz dikişle dikiyorum. Ve ikiye katladım. Ee, ve paçamızı içinden sokarak dikiş yerlerini denk getirerek, çektirerek paçamıza yediriyoruz. Önce düz dikişte sonra zikzak dikişte diktim ve bitirdim. Paçamız bu şekilde. Pantolonumuz bitti. Çok kolay, çok basit oldu. Şimdi üst sivitine geçiyoruz. Yine kumaşımı yüzü yüzüne bakacak şekilde yerleştirdim. Omuzları kapattım. Yine önce düz dikişte sonra da zikzak dikişte diktim. E, dikimimiz bu şekilde. Kolları takacağım. Kolları takmadan önce ön tarafını buluyorum ve çit attığım yerin ön tarafa gelecek şekilde ölçüsünü alıyorum. E, diktiğim yerden tam orta yerine dikiş yerine denk getiriyorum. Uçlarını da birbirine denk getirip birbirine çektirerek yedirerek dikiyorum. Dikilmiş hali bu şekilde ve şimdi üst bedenimizi tamamen kapatıyoruz. Yine uçlarını birbirine denk getiriyorum. Kol altını yine birbirine denk getiriyorum. Bel kısmını da birbirine denk getirip tamamen üst bedenimizi kapatıyoruz. Yaka ribanasına geçiyorum. Kumaşı tam ortadan ikiye katlayıp mezuraya dikine tutup ölçümüzü alıyoruz. Ben yakayı otuz sekiz santim olarak hesapladım. sıfır sekiz ile çarpınca otuz santim çıktı. Ribanamın enini dört santim, boyunu otuz santim olacak şekilde hesapladım ve kestim. Çıkan ribanamı yine ucunu birleştiriyorum, kapatıyorum ve dörde bölüyorum gördüğünüz gibi. Yakamı da dörde böldükten sonra işaretlediğim yerlerden birbirine tutturuyorum mandalla. Tutturma işleminden sonra dikime geçiyorum. Önce düz dikişte sonra da zikzak dikişle yakamızı bitiriyoruz. Dikilmiş hali bu şekilde. Kolucuma ribana takacağım. O yüzden önce ölçüyorum. Ben kolucumu yirmi santim olarak hesapladım. sıfır sekize çarpınca sonuç on altı santim olarak çıktı. Ribanamı yerleştirdim. Enine on santim, boyunu on altı santim olacak şekilde iki adet parça kestim. Gördüğünüz gibi.
Kestiğim parça yine ucunu kapatıyorum düz dikişle ve koluma geçiriyorum. Aynı e, pantolonda yaptığımız paça gibi yapıyorum. Etek ucu için ribanamı kesiyorum. Ben sivitimin alt kısmını yetmiş dört santim olarak hesapladım. E, sıfır sekizde de çarpınca altmış santim çıktı. Yine enini on santim, boyunu da altmış santim olacak şekilde ribanamızı kesiyoruz. Aynı kol ve paçadaki olduğu gibi uçlarını birleştirip etek ucumuza geçiriyoruz. Birbirine eşitleyip dikiş yerlerinden. Eşofman takımımız neredeyse bitti. Ee, şimdiden kolay gelsin diyorum yapan herkese. Ee, ne kadar dikiş dikiyorsunuz bilmiyorum. Malum, e, Filistin'de yaşanan olaylardan dolayı. Ee, benim sanki üstüme ölü toprağa serpilmiş gibi, yani yemek yediğime, su içtiğime, her yaptığım eylemde kendimden utanıyorum gerçekten. Ve buna dünya izliyor yani. Gerçekten çok üzün, ya üzün, üzüntü duyuyorum yaşanan olaylardan dolayı. Ee, yapanlara şimdiden kolay gelsin diliyorum. Kanalıma abone olup like atarsanız çok memnun olurum. Ee, bitmiş halinde oğlumun üstüne, e, giydirdim. Oradan görebilirsiniz. Allah'a emanet olun diyorum. Hoşça kalın.
Been so long, been so long. Why you keeping me waiting?